Of Ahmet ya. Niye açmıyorsun şu telefonlarını?
Alo Filiz.
Ahmet kaçtır seni arıyorum. Niye açmıyorsun şu telefonlarını?
Sorma Filiz, sorma. Konak yine karıştı. Ya geri dönemedim aramalarına, kusura bakma.
Ahmet, Bahar kayıp yine.
Kayıp mı? E ne oldu ki?
Ne olacak? Yine annem. Neyse sonra anlatırım. Konağa mı geldi acaba? Gördün mü sen?
Ben de konakta değildim ki Filiz, yeni geldim şimdi. Ya bir etrafa bakayım, kolaçan edeyim diyeceğim ama Halil Bey o kadar çok iş yığdı ki. Avukata evrak yetiştirmem lazım.
Sen işine bak. Ben de konağa geliyorum zaten.
Tamam, görüşürüz.
Halil Bey.
Sen de kimsin?
Ne çabuk unuttunuz. Daha düne kadar burada çalışıyordum. Hizmetçi takımının tabii sizin için bir önemi yok.
Hmm. Tamam. Sen Bahar'ın ablasısın. Ne işin var burada?
Bahar'ı arıyorum.
Burada mı arıyorsun? Kaç kere peşinde koştuk, yetmedi mi? Bizim de kendimize göre dertlerimiz var.
Sizin dertleriniz, işleriniz daha önemli tabii. Bir aile sokağa atılmış, işsiz kalmış. Sizinkinin yanında dert mi?
Nasıl konuşuyorsun sen böyle?
Hak ettiğin gibi konuşuyorum. Böyle konuşmaya devam edersem ne olur? Bir daha mı işten kovarsın?
Bak kızım, anlıyorum. Zor durumdasınız. Ama benim sizin için yapabileceğim bir şey yok artık.
Ben bir şey istemedim zaten. Kardeşimi arıyorum sadece.
Ne istiyorsun sen? Hı? Para mı? Al. Alsana.
Senin paranı alacağım ama açlıktan ölürüm daha iyi.
Bak sen. Senin Selma'nın kızı olduğuna kim inanır? Esaslı kızmışsın. Haklısın.
Hata ettim. Şimdi söyle bakalım benden ne istiyorsun?
Kardeşim yok. Bahar'ı arıyorum.
Bahar'ı görmedim. İstersen telefonunu bırak. Ben görürsem seni ararım. Yanlış anlama. Yardım edeyim diye. Ya da istersen sen benim telefonumu al. Bir şeye ihtiyacın olursa ararsın. Olur mu? Hı?
Geçmiş olsun.
Teşekkürler hemşire hanım.
Endişelenmeyin. İyiyim diyorum. Böyle zamanlarda düşersem zaten.
Hepimiz mücadele edeceğiz. Teyzemin pes etmesine izin vermeyeceğiz, tamam mı anne?
Doktor bey, nasıl kardeşim iyi mi? Ne olur güzel bir şeyler söyleyin. Bunun bir çaresi var değil mi?
Yani olmalı. Ömür boyu tekerlekli sandalyede kalmayacak değil mi?
İsterseniz kardeşinizi fizik tedavi ve rehabilitasyon merkezine sevk edebiliriz. Her ne kadar zor ihtimal gözükse de fizik tedaviyle düzelen hastalar oldu. Ayrıca rehabilite süreci de başlamış olur. Böyle durumlarda hastanın ruh sağlığı çok önemli.
Kardeşim ömrünü hastanelerde mi geçirecek?
Aslında bu biraz da sizin imkanlarınıza bağlı. Manevi olduğu kadar maddi olarak da zor bir süreç. Eğer umudunuzu kesmeyip tedaviye devam edecekseniz, evde hastane imkanları sağlayarak kardeşinizi götürebilirsiniz.
Peki doktor bey, ne çeşit imkanlardan bahsediyoruz?
Bir kere ortopedik yatak şart, tekerlekli sandalye, mikrop kapmaması için steril bir ortam ve tabii tedaviyi devam ettirebilecek fizik tedavi doktoru gibi. Ama asıl tavsiyemi sorarsanız, yurt dışındaki tedavi merkezleriyle iletişime geçmenizi öneririm. Yurt dışına giden birçok hasta kayda değer ilerleme kaydetti.
Nasıl yani doktor bey? Kardeşim iyileşebilir mi?
Çok umut vermek istemem ama denemekte yarar var. Şimdilik müsaadenizle. Tekrar geçmiş olsun.
Teşekkürler doktor bey.
Halil, duydun mu? Ne olur kardeşimi burada bırakmayalım. Nerede iyi olacaksa oraya götürelim Halil.
Tamam hayatım, sen merak etme, götürürüz. Sen yeter ki artık endişelenmeyi bırak. Tamam mı? Bak, şimdi Süheyla uyuyor. Biz de eve gidelim. Sen de biraz dinlen, ha?
Kardeşimi hayatta burada yalnız bırakmam ben.
İpek ablam kalır anne.
Kalırım tabii.
Hadi eve gidelim, biraz dinlenelim. Sonra yine geliriz. Hadi benim güzel annem.
Çantamı ver.